Ultramodern batılı bir yaşam tarzını benimseyen ve özgürlüğü savunan kızların dini telkinle kandırılıp suistimal edildiklerine hiç kimse inanmaz. Adnan Oktar davasının müştekilerinden de, Ş., güya dini telkinle iradesinin fesada uğratılarak cinsel ilişkiye sokulduğunu iddia ediyor. Oysa, sosyal medya hesaplarında dekolteli fotoğraflarını paylaşan, erkek arkadaşlarıyla samimi fotoğrafları olan, eğitimli, özgür, modern bir genç kızın, dini anlatımlarla kandırılarak cinsel ilişkiye razı edilemeyeceği çok açıktır. Bu ve diğer genç kızların, diledikleri gibi yaşamaları, farklı yaşam tarzlarına sahip olmaları demokratik haklarıdır. Bu haklarına sonuna kadar saygı duymaktayız. Ancak, namaz kılmayan, oruç tutmayan genç kızların, güya, cinsel ilişkiye girmek sevaptır şeklinde sapkın bir telkinle, onlarca kişi ile her şekilde cinsel ilişkiye razı oldukları iddiası, akla, mantığa ve hayatın olağan akışına aykırıdır. Cinsel saldırı iftiralarıyla itham edilen Sayın Adnan Oktar'ın arkadaşları ise, iyi eğitimli, seçkin ailelere ve çevrelere mensup, yüksek gelir düzeylerine sahip, maddi ve sosyal imkanları genel standartların üzerinde olan, yakışıklı, gösterişli olarak tanımlanan fiziki özellikleri olan, toplum tarafından tanınan kişilerdir. İsteseler kadınlarla oldukça kolaylıkla arkadaş ve sevgili olabilme imkanları varken, yıllara yayılan, dini telkinle istismar gibi zorlu, zahmetli, faydasız ve anlamsız bir çaba içine gireceklerini düşünmek, akla ve mantığa uygun değildir.